Merhaba arkadaşlar, Ayşe'nin İğne Oyası Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün şöyle pembe, yeşil ve beyazı kullanarak harika bir model yapacağım inşallah yine sizin için. Şöyle bir önü hazırlığımı yaptım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Modelimize geçmeden önce arkadaşlar kanalıma halen abone değilseniz abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Sağ alt köşede zil butonu var. Onu bütününe getirirseniz bundan sonraki paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Değerli yorumlarınızı da bekliyorum. Varsa önerilerinizi de bekliyorum. Ve şöyle alt zürafasını geçtiğim gördüğünüz gibi şu küçük kayalar yapıyorum. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Şöyle iki tane zürafa yapıyorum. Geriye dönüyorum. Tekrar bir zürafa yapıyorum. Ve tepeye ipimi alıyorum. Bu şekil ve yandaki zürafaya geçiş yapıyorum. Şimdi üç tane zürafa çekeceğim arkadaşlar. Şöyle. Şu kadar ben benim için yeterli. Ben model yaptığım için. Siz tabii ki mesafeyi kendi ara modelin mesafesini kendiniz ayarlarsınız. Ne kadar uzaklık, yakınlığı ne kadar istiyorsanız kendinize göre ayarlarsınız siz arkadaşlar. Benim sadece model olduğu için ekranda daha sığması için, çünkü çok normalinde de zaten benim için yeterli bu kadar ara da. Arkadaşlar benim zürafalar çok küçük olduğu için şöyle bir iki taneyi atlatacağım. Sizinkiler daha büyükse bir tane zürafa atlayın. Bir tane arada kalsın. Benim çok küçük olduğu için yuvam çok küçük olacak. Şu yuvam. Onun için ben bunu da bakın iki tane zürafa atlamışım. Çünkü benim zürafalar çok küçük. Sizinkiler büyükse bir tane zürafa atlayın. Büyükse, benim küçük olduğu için şöyle zürafamı atladım. İki tane geriye dönüyorum.
Şöyle yuvamın içine bir zürafayla sık iğne ile geçiş yapıyorum. Şunu şöyle tutayım, daha kolay işlerim çünkü takılıyor. Şöyle bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine ipimi aldım. Pırpırımın içinde girip burada pırpır yapıyorum. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ben fiyat bilgisini de veriyorum. Onu da videomun içinde fiyat bilgisini de veriyorum. Onu da size yine söylemek istedim. Şöyle aşağı indim, tekrar yukarı çıkıyorum. Pırpır yaptım. Tekrar aşağı indim. Tekrar yukarı. Aynı şekilde bir yukarı bir aşağı gidip geliyoruz arkadaşlar ve pırpırlarımızı yapıyoruz. beş tane pırpırımız olana kadar şu pırpırlardan beş tane olana kadar biz böyle gidip geleceğiz. Pırpırlı sinek kanadımızı yapacağız. Ve son pırpırımı yapıyorum şimdi. Beşinci oluyor. Bakın bir, iki, üç, dört, beş ve aşağı iniyorum. Aşağı iniyorum. Burada bir tane pırpır yapıyorum.
Küçük bir pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Çok büyük bir pırpır değil, böyle minik bir pırpır yapıyoruz. Gülümüzün yuvasını kuracağız. Pırpırın iç tepesine çıktım. Tekrar içinde bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar içine batıyorum. Bir tane daha pırpır yapıyorum. Pırpırlarımız çok uzun olmayacak şekilde. Çok da minik değil, yani zürafa değil, pırpır yapacağız. Şöyle. Ve içine tekrar batıyorum. Bir tane zürafa yapıyorum bu sefer arkadaşlar. Şöyle minik bir zürafa yapıyorum. Ve aşağı bir alta iniyorum şimdi geri. Bu şekil tek tek batıp aşağı iniyorum. Şimdi yuvamın içine battım. Bu şekil. Ve şimdi yine ipimi şöyle şu ileriye alıyorum ve geri çeviriyorum. Ve burada yine böyle bu sinek kanadının aynısını bu tarafta yapacağım. İpimizi bu tarafa almamızın sebebi pırpır, e, sinek kanadımızın aynı yöne bakmaları, kanadın aynı yöne bakmasıdır. Bakın. Pırpır yaptım, tepesine çıktım. Yine tepede bir tane küçük pırpır yapıp diğer kanadımızda yaptığımız şekil bu şekil. Bunu devam edeyim.
Siz de bunu yapın arkadaşlar. Bu şekil. Ben yeşille işimi bitireyim. Tekrar bakın yukarı çıkıyorum. Ben bunu bitireyim, yeşille işimi bitirip hemen geliyorum. Zaten bunu bitirdikten sonra aşağı ineceğiz. üç tane e, zürafa yapacağız. Ondan sonra zaten şu ara modelimize devam ederiz. Bakın şurada üç tane zürafa yapmıştım. Burada da aynı şekilde. Burada da yapıp devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şöyle bakın yeşilimi bitirdim. Bu şekil. Şimdi pembe ipimi aldım. Şurada bir tane zürafa yapmıştık. Bakın şu aradaki şu şu zürafamızın içine ipimizi alıyoruz ve düğümümüzü atıp sabitliyoruz. Hemen onun yanındaki şuna şu şu kanada ipimizi atıyoruz. Burada bir yuva oluşturuyoruz. Şöyle bir yuva oluşturuyoruz ve yuvamızın içine bu şekil tekrar ben buraya atayım. Geri dönüyorum. Alttaki ipi de şöyle içinde onu da yürüteceğim için şöyle bakın üç katlı oldu. Yuvamın içine giriyorum ve yuvanın içine batıp tekrar bir pırpır yapıyorum arkadaşlar. Şöyle çok büyük olmasın pırpırımız. Biraz daha küçültebilirim. Evet, bu şekil bir pırpır yaptım. Tekrar aynı yere batıyorum.
Ve yine bu şekil bir pırpır daha yapıyorum. Tekrar biraz sanki küçük yaptım gibi de biraz daha büyük olabilirmiş pırpırlarım. Bakın aynı yuvanın içine batıyorum. dört beş tane pırpırımız olacak ve beşinci pırpırımı da yapıyorum arkadaşlar. Ve son yaptığım pırpırın tepesine batıyorum ve diğer pırpıra geçiyorum. Şöyle büyükçene bir zürafa yapıyorum. Tekrar yandaki zürafaya batıyorum. Pırpıra batıyorum, pardon. Pırpıra batıp zürafa yapıyorum. Aynı şekilde ve sonuncuya batıyorum. Ve sonuncunun içine giriyorum. Ve burada yine pırpır yapacağım arkadaşlar. Bu yuvamın içine şöyle pırpır yapacağım. Galiba yine komşuda tadilat var. Yine sesler geliyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bekledim. Sessizlik olunca çekime başladım ve bittiğini zannetmiştim ama bitmemiş.
dört ve beş tane zürafam oldu. Pırpırım oldu. Bugün bu sesten o kadar asabım bozuldu ki. bir, iki, üç, dört, beş. İlk yaptığım pırpıra şöyle geldim arkadaşlar. Şu alttakini biraz bunu uzun çekmişim ama bu öyle değil. Onun için bunu da göstermek zorundayım. Kusura bakmayın. Bu böyle oldu. Şöyle şu yeşil ipime bakın, şu yeşil ip kanadımı şuraya sabitledim. Bu güzel böyle durmayacağını düşünüyorum da İnşallah öyle bir sorun olmaz. Bunu buraya sabitledim ve şimdi zürafa yapacağım. Şu pırpırlarımın tepesine zürafalar yapacağım. Tek tek şu pırpırlarımın tepesine batıp zürafalar yapıyorum arkadaşlar. Şöyle zürafalarımı bitirdim. Tekrar geriye dönüyorum. Yine şu bakın. Şu yeşil pırpıra sabitlediğim zürafamın içine, ilk zürafanın içine ipimi alıyorum ve tekrar zürafalar yapıyorum. Tekrar geriye dönüyorum.
Şuraya yakmadığım için şu anda bana engel oluyor tüyleri. Geriye dönüyorum. Bir tane kalana kadar git gel yapıyoruz zaten. Her gidip geldiğimizde eksiltmeler oluyor arkadaşlar, bakın. Ve tepeye batıp ipimi kesiyorum. Ve hemen yandaki yuvanın içine yine ipimi bağlıyorum. Ben bunu biraz ipimi şöyle uzun bırakmak istiyorum arkadaşlar. Çok da uzun değil. Bunun altında hem yürüteceğim hem iki katlı olmuş olsun. Evet, bu şekil. Ve tekrar beş tane pırpır yapacağım. Bunun içine de yuvamın içine beş tane pırpır yapacağım. dört ve beşinci pırpırımı yapıyorum. Her bir yuvamızın içine beş tane pırpır yapacağız ve ilk pırpırımıza tekrar bu şekil geri dönüyorum ve zürafa yapıyorum. Tek tek batıp zürafa yapacağım. Çekimim bugün çok kötü telefonum. Niye öyle yapıyor onu anlamadım. Böyle daha iyi galiba.
Ve geri dönüyorum. Tepeye batıp koparıyorum. Arkadaşlar şimdi şu iki yuvamızın içinde de aynısını yapacağız. Sadece şunu bunun gibi buraya birleştireceğiz. Onu da oraya gelince göstereceğim. Ben ipimi koparayım. Bunları da yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Şöyle bakın son bademi şöyle gittim. Bir sıra zürafamı yaptım ve şimdi şunu bunu yaptım arkadaşlar. Şuraya attım. Ben pırpıra atmayı tercih ettim bunda. Ve şu pırpıra sabitlemeyi daha uygun buldum. Bugün sanki netleşmiyor. Bakın şu tepedeki yeşil pırpırın içine pembe ipimi sabitliyorum. Düğümümü attım. Ve geriye ipimi alıyorum yine arkadaşlar. Ben bunu böyle, bunu da bitireyim ve şuradaki pırpırı göstereyim inşallah. Evet arkadaşlar, şimdi şu pembe ipimizi sabitlediğimiz yeşilimiz, şu yeşil zürafanın içine iğnemi batırdım.
Beyaz ipimi aldım. Buraya küçücük bir yuva yapacağız. Minik bir yuva. Şöyle bunu ters çevireyim. Yine diğer pembeyi attığımız yeşilin dibine batıp şöyle küçük bir yuva yaptım ve geriye döndüm ve içine şöyle üç tane pırpır yapacağız. Ben bunu pırpırdan saymayayım. Onunla uğraşıp da zaman kaybına uğramak istemiyorum. Yoksa onu sökmem lazım. Onu oradan görmeyelim. Üç tane. Ha, tabi istersek dört tane de yapabiliriz de ben. Bize kalmış. Gözümüze nasıl güzel geliyorsa. Ve bunu böyle kesiyorum. Bakın modelimin son hali bu. Bakın hiç ötülemeden, ötülense çok güzel olur. Bugün gözümde mi sorun var, odak sorunu mu var? Sanki sorun var gibime geliyor. Bu şekil. Evet arkadaşlar, bunun fiyatını da vereyim size. Şöyle sadece el emeğimiz. Bunu yetmiş beş seksen T L'ye yapabiliriz arkadaşlar. Ve buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.